Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle The Forest'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Uzun aradır video atamıyorum. Okullar başladı. Hadi gelin başlayalım. Tek kişiliğe giriyoruz. Yeni oyun. Biz zor adamlar olduğumuz için normalden <laughs> başlayalım. Neredeyiz? Uçaktayız burada. Burada çocuğumuz var. Yatmış omzumuza. Maşallah, Allah nazarlardan korusun. Ne yazmış bakayım deftere? For Timmy. Survivor adası ile ilgili bir şey. Anladığım kadarıyla arkadaşlar. Kitabı cepledi arkadaşımız, maşallah parası yok sanırım. Çocuk uyandı. Hava neyine girdik lan? Neyse. Hop. Ne oluyor? On öyle. Çocuğu tut. Beyler bir şey oluyor. Aa, uçak düştü beyler. Geçmiş olsun, uçağımızı yatırdılar. Uçak düştü. Ben biliyordum ama böyle olacağını ya. Ne oluyor? Bu kim lan? Oğlum çocuğu bırak. Bak. Çocuğu bırak. Bak seni bulurum. Bak. Oğlum bekle bekle sen bekle. Bekle. Adam açlıktan ölüyor ya. Bu çizimler ne be maşallah. Uçağın yarısı kopmuş lan birader. Bu ne? Balta. Bu ne lan? Neyse. Balta diyelim. Yemek var. Yeriz. Omega 3. Başka var mı? Başka. Başka. Başka ne görürsek almamız gerekiyor. Hayat zor. Ne görürsek bunu da ye. Gel kardeşim, burada ne var? Çöp. Bura kilitli zaten. Tamam, alabildiğimiz her şeyi aldık arkadaşlar. Kadın da ölmüş. Hop, şekili şukulu şöyle. Kadın ölmüş. Valizleri kıralım böyle. Alalım. Pembe. Hop, havada şöyle deneyecektim de olmadı. Hayallerimiz vardı birader ya. O ne? Sincap. Neyse, bir de onunla uğraşmayalım. Biz önceden bir yemek falan toplayalım. Şöyle para, kıyafet ve benzeri alalım. Ver abi gibi.
Oyunun grafikleri çok sevdim. Çok gerçekçi. Dokusu güzel. Sarıyor ya. Bakalım B'ye basınca bakalım. Hem malzeme listesi neyin nasıl yapılacağını gösteriyor. Güzel. Güzel evlere bak lan. Neyse. Biz öncelikle bunu yaparız büyük ihtimalle.
Koltuk takımı, beyaz eşya, oh mis gibi.
Fakiriz, ne yapalım. Tamam, geçelim.
Kit var. Duvar örürüz.
Başka neler var?
Bu ne bilmiyorum, deneriz.
Özel zemin, duvar, asansör. O gemi var.
Asansör?
Gemi dedim de yüzen ev.
Evet, asansör var.
Sos varmış. Bu kadar. Beyler burada su var. İçebiliyoruz sanırım. İçelim şöyle. C vitamini. Sorun yok. Hop. Ne oldu lan? Aa. Neyse bir şey yok. Devam edelim biz. Buraları az gezelim. Grafik harbiden çok. Ben buraya yerleşirim arkadaşlar. Grafiği boş verin. Tam yerleşmelik ortam böyle. Hop. Yerde bulduğumuz taşları, çubukları falan her şeyi toplayalım arkadaşlar. Önümüz ileride lazım olacak her türlü. Ya şu sincap. Nerede? Gel lan buraya gel. Adam yoruldu birader ya. Taş alamıyoruz maksimum bu kadar alabiliyormuşuz. Neyse. Bura nereymiş? Şu an keşif yapıyorum arkadaşlar. Nasıl bir yer? Oyun nasıl? Güzel mi? Mesela şimdi ben bu ağacı vurunca yıkabileceğim mi? Evet, yıkabilecekmişim. Adam ağacın içine kolunu sokarak kırıyor. Koca yürekli. Hadi. Adam kolu tutmuyor ya. Hadi az kaldı. Yorulmayın. Şunu son kez. Son iki. Hadi bir. Hadi. Hadi. Hoppa, kırıldı. Yatıralım böyle. Ana.
Oğlum çok güzel bölündü la.
Neyse devam edelim. Kütüğü alıyoruz da elimizde bomboş taşıyoruz. Kendimizi yormamıza gerek yok. Her yer ağaç zaten. Buradan öncelikle ağaçları kesmediğin arkadaşıma selam olsun. Survivor'dayız. Ağaçları kesmezsek ne yapmamızı bekliyorsun kardeşim benim? Mekan güzel. Yapraklara vurabiliyoruz mu? Vuramıyoruz. Canı sağ olsun. Bu. Al, kırabiliyoruz. Güzel çubuk veriyor. Bu ne? Bitki doğal. Taş var burada, böyle çıkalım üstüne.
Size bu oyunun hikayesinden bahsedeyim az. Zaten başta gördüğünüz gibi uçak düşüyor. Ve buradaki yamyamlar bu canlandırdığımız karakterin çocuğunu kaçırıyor. Biz de o çocuğu o yamyamlardan kurtarıp geri yerimize döneceğiz. Öyle sonrasını ben de bilmiyorum. Hiç bitirmedim. Oyunu ilk defa oynuyorum. Neyse. Şunlardan birini bir avlasam var ya çok iyi olacak. Bu videoda ilk işimiz ev yapmak olacak. Yağmur yağıyor zaten. Su ihtiyacımız var. Yemek ihtiyacımız var. Bu açıklığa yapalım. Bir şey olmaz. Yamyamlar gelirse biz de onları yamyamlarız. İyi. Basit ev olsun şöyle. Bura. Tamam. Şimdi odun kesmeye başlayalım. Hem etrafı açarız hem de evimizi yapmaya başlarız arkadaşlar. Uf. Kolum ağrıdı ama yapacak bir şey yok. Aldık. 3 tane alamıyormuşuz. Geçmiş olsun. Ev nerede lan benim? He, buradaymış ev. Şöyle dizelim. Böyle böyle arkadaşlar evimizi yapacağız. Bakarız olmadı 2-3 dekor ederiz. Dekor ediyorum. Kökü ellemeyelim. Bu ağaç büyükmüş. Şimdi bu ağacı bir yıkarız. Şöyle 4-5 tane şey gelir. Küçük. Adam yoruldu ya vallahi. Ağaçlar da kaliteliymiş ha. <laughs> Vuralım şöyle. Yanlardan da vuralım. Az şuradan da delik açalım böyle. Bu tarafa ittireceğim bu arada. O yüzden şuradan şöyle vuralım. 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 Hoppa. Böyle git, böyle git, böyle. Git, git, git. Git. At tırmanca hop. Güzel arkadaşlar, oyunu çok sevmeye başladım ben, sarar. Ev için çok uğraşacağız ama yapacak bir şey yok. California Lord. Hop havada böyle. Oğlum ağacı burada kestim. Odunlar buraya devirdim ben. Al al al. He buradaymış. Çok korktum ben ya, olur mu öyle şey? Kargaya bak sen ya. Hadi az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Tavşan. Bundan sonra bir de ateş yakalım arkadaşlar. Üstü kapalı bir yere. Adam yoruldu artık, vurmak istemiyor. Ama biz ne yapalım? O ne lan? Kuş kondu bir yere. Neyse. Buluruz, her türlü kuş var ya. Etraf kuş dolu. Yapacağımız işler belli zaten. Şu evimizi bir yapalım bir. Alalım şunları da.
Yağmur hızlandı. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Son bir tane. Bir tane kaldı lan. Oğlum bir tane için küçük ağaç yok ki. Yapacak bir şey yok. Şunu yatıracağız. Şöyle. 1, 2, 3. Lan adam vuramadı yemin ederim, kolu çıktı sanırım. Hop hop. Şekil 3 kolu şöyle. Totem yapalım. Hebele hübele hebele. Tabii ki de öyle bir şey yapmayacağız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi. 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 Nedense çok mutlu oldum. Evimiz güzel. Kapımız var. Demin şey ama yapacak şu kaydetme yeri varmış. Hallederiz ondan sonra. Şuraya bir ateş kuracağım. Nasıl olsa bir şey olmaz ya. Şöyle buraya koyarız. Buranın üstünü kapatacak bir şey de yok. Bunu şimdi he, çakmak varmış, tamam. Oba. Yaktık biz bunu da. Hadi. Oy kestim lan. Allah. Hiç tahmin etmediğim gibi arkadaşlar. Şöyle koyalım etimizi. Nerede lan? Tamam koymuşuz. Evin içinden geçiyor. İzin vermem. Nerede kuş? An adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor beyler, adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor, adam yanıyor. Oo. Su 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 su. Oh be. Adamı yaktık lan giderek. <laughs> Neyse bir şey olmaz oğlum, bu adam 4 canlı diye biliyorum ben. Bir kuş uğruna pisi pisine gidiyorduk beyler ya. Alalım şöyle yemeğimizi yiyelim. Patır otur. Oo, afiyet olsun kardeşime benim. Evimiz güzel, ateşimiz de güzel. Kapı ayrı güzel. Neyse. <laughs> 2-3 çubuk toplayalım. Mesela bakalım malzeme listesinden neler yapabiliyoruz. Oo bak. Bunun boyutuna bak. Yok. Eyvah. <laughs> Çok büyükmüş. Bakalım buradan. Evimiz var. Mesela bu ne ya? Odunları dizmek için aslında. Bak bu lazım olabilir. Evin yanına şöyle kuralım. Şimdi kaldı bizim çubuk tuttuğuma. Konuşabilsem var ya neler yapacak. Çubuk toplamamız gerekiyor. Başlayalım. 1. Allah'tan etrafımızda şunlardan var ya, kolayca şey yapabiliyoruz. Hadi bir tane lazım lan.
Tamam, güzel. Güzel. Buralar da tamam. Ateşimiz yanıyor. Aha kuş. Hadi. Beyler aldım. Kuş aldım. Neyse o kadar da abartmaya gerek yok diyecektim de var. Aldım beyler, o kuşu da aldım vallahi billahi. Oğlum neyim ben ya? Ne yaptı bu adam? Delidir, ellemeyin. Yaprak atınca tavşan mı yesek bu akşam tavşan? İşte. O bizi şu an duymuyor ama. Duyuyor mu lan yoksa? Tavşan nereye gitti oğlum? Bir tavşan zevkimiz vardı, o da gitti, Allah razı olsun. Ateşimiz yanıyor, gece olacak diye biliyorum. Bu ne? R'ye bas diyor. Aa, evi pembe yapalım şöyle, Kaliforniyalar güzel olur. Hop çatımıza. Çatıya şöyle. Bir çatıya çıksak neyse, biz malzeme listesine bakalım başka neler yapabiliyoruz. Tamam, bunu yaptık. Şimdi onu yaptıysak başlasın katliam. <laughs> Niye? 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu sizden ben oğlum neye vurdun lan? Neyse. Bu benden size tavsiye olsun. Vuramadım lan, neyse. Ağacın etrafından dönerek kırın beyler, daha iyi düşer. Evin üstüne düşme. Düş şöyle, hadi düş. Düş, ittiriyorum. Hadi çıkıyorum, üste çıkacağım. Hop. Bunu da böyle koyalım. Ya şimdi bir de ağaç kesmeyle uğraşacağız ya. Oo. Aha dur, varmış burada hazır. Ben bunu kestiydim doğru, hatırladım şimdi ya. Hop buradan böyle uçarım. Bir havada şöyle kodumu. Adam öldü, bitti keleş. Yamyamlar vardı adada. Nedense hala göremedik. Gelsinler, hakkını veririz. Siz sorun yapmayın arkadaşlar. Bak tavşan. Öser sinsi. Bak yine kayboldu ya. Sinsi sinsi. Bu ne lan? Ana.
O ne lan? Yedim, zehirlendim ya. Çubuk toplayalım, güç lazım olacak. Tamam. Etrafı keşfetmeye gerek var mı? Yok ya, bence gerek yok. Şunu da koyabiliyorsak koyak, yeter. Tamam. Yeter bu. Ev güzel oldu. Buraya başka ne yapabiliriz ki? Oyun grafikler güzel ya. Vallahi billahi. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Şu adamın şu elindeki bak kalite tesadüf balta görünümlü kazma için bir beğeni, abone unutmayın. Çatıda oyunu bitireceğim. Saygılar olsun diye. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz demeyeceğim çünkü size çok güzel haberlerim var. Tabii ki de şaka yapıyorum. İyi haberlerim yok. Hadi kendinize iyi bakın. Abone, like unutmayın. Hadi. Puh!